Sorunlar varmış Ceyda'nın. Kimi üzdü bakayım, onu öğrenmeye geldim.
Bak baban geliyor, saz çalıyor. Saz çalıyla bu iş olmaz. Hoş değil. Sanki aileye hakaret edecek hareketler.
Benim haberim var ondan.
Benim yok işte amcam.
Ben dedim, ben.
benim, Ben, ben, ben evlenecek insan benim onunla.
Ya Adnan.
Ben beklemiyordum böyle bir konuşma. Yazık oldu.
Bugün fırça var, söz var. Kime fırçalardan bakalım.
Yarın bu evlenecek sırrını hemen pat diye söylersen bu da şimdi güvensizlik oldu.
Ben büyük laf ettim. Dedim ki Ceyda benim için bitti.
Semih senin kocan değil, baban değil, hiçbir şeyin değil.
Olabilir. Ben Semih'i seviyorum. Nokta.
Biz artık Nur'la arkadaşız yani aramızda hiçbir şekilde bir şey olmaz.
Böyle giderse Batuhan bence...
Knockout. Ee, yarın ne istiyorsun? Ne yapayım sana?
Bir şey istemiyorum.
Ay,
Siparişe şey mi vereceğim yani?
Hazal, ben sana gerçekten aşık oldum.
Ay.
Bu kalbi buraya koyuyorum. Bunu gerçekten hak eden birini gördüğüm zaman ona vereceğim.
O cüzdan buraya gelecek. Vesikalık fotoğrafını da getiriyorsun. Acısıyla, tatlısıyla, neşesiyle, mutsuzluğuyla her zaman yanında olmaya hazırım ben senin. Sen de benim yanımda olmaya hazır mısın?
Yeni bir ikilimiz daha var. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Tebrik ediyoruz.
İnşallah